Premier Lig'de on yedi hafta sonunda sadece iki puan toplayabilen Wolverhampton, puan durumunun dibinde bulunuyor. Bugün itibarıyla küme düşmelerine kesin gözüyle bakılıyor. Bu sebeple de takımdaki herkes satış listesinde. Emmanuel Agbadou da onlardan biri. yirmi milyona almışlardı Beşiktaş, fil dişi sahilli stoper konusunda bir süredir temaslarda bulunuyor. Oyuncu satış listesinde olsa da uygun bir maliyetle bitirilmesi zor. Wolverhampton onun için iki bin yirmi beş inç Ocak ayında Reims kulübüne yirmi milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Yine bu civarlarda bir teklif bekledikleri öğrenildi. Kesenin ağzı açılmalı bir nokta dokuz iki boyundaki savunmacının otuz Haziran iki bin yirmi dokuz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Bu sezon on üç Premier Lig maçında bin on bir dakika görev yaptı. Gol veya asist katkısı sunamadı. Şu anda da Fildişi Sahili milli takımıyla Afrika Kupası'nda bulunuyor. Beşiktaş bu transferi bitirmek için kesenin ağzını açmak zorunda. Aksi halde farklı adreslere gidilecek.